Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili ve DEM Parti Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninin ardından saldırı gerçekleştirildi. Genel Başkanları Özgür Özel'e yapılan saldırıyı kınayan Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanı Devrim Dural, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Örgütü olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e bugün İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'ne gerçekleştirilen İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninin ardından yapılan alçakça saldırıyı en sert biçimde kınıyoruz. Bu saldırı sadece Sayın Genel Başkanımıza değil, Türkiye'nin demokrasiye olan inancına, halkın iradesine ve özgürlük mücadelesine yapılmış açık bir gözdağıdır. Kimden gelirse gelsin, hangi saikle yapılırsa yapılsın, bu tür provokatif girişimlerin karşısında susmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi boyun eğmeyecek, yıkılmayacak, sinmeyecektir. Saldırı gerçekleştiren kişi ve arkasındaki karanlık odaklar derhal ortaya çıkarılmalı, hukuk önünde hesap vermeleri sağlanmalıdır. Bu tür saldırılar siyasi kutuplaşmayı derinleştiren, toplumsal barışı tehdit eden çok tehlikeli adımlardır ve asla normalleştirilmemelidir. Genel Başkanımızın yanındayız. Demokrasiye, adalete, halkın iradesine sahip çıkmaya geçmişte olduğu gibi bugün de kararlılıkla devam edeceğiz. Bu saldırı karşısında tek bir adım bile geri atmayacağız. Değil Genel Başkanımız tek bir yoldaşımızın kılına dahi zarar vermek isteyenler karşılarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü örgütlerini bulacaktır. Sayın Genel Başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Bu alçakça saldırının karşısında dimdik duracağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz dedik.